Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak gecemizi, birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Büyüklerimiz malum olduğu üzere böyle sohbetlere başlamadan önce Efendimiz Aleyhisselam'ın, ulema-i kiramın, meşayih-i izamın ruhlarına bir Fatiha ve üç İhlas-ı Şerif hediye ederek başlanmış. Biz de vaktimiz bereketlensin düşüncesiyle bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif'le başlayalım inşallah. Evet, Allah'ımız kabul eylesin inşallah.
Amin.
Şimdi Ali İmran suremizde yüz ikinci ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyorlar ki Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe, ey iman edenler, Allahu Teala'dan korkun, sakının, onun azabından korkun, sevgisini kaybetmekten korkun. Fela tekûnenne minel müslimin. Öyle miydi hocam? Müslümanlar olarak ancak ölün. Ve la temutunne, değil mi? İlla ve entüm müslimun. Ha. Şimdi Allah'tan korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Şimdi bize bir ideal hedef gösteriliyor. Nedir? Müslümanlar olarak can vereceğiz. Cenab-ı Hakk'a teslim olarak, ona canı gönülden inanan kimseler olarak can vereceğiz.
Mustafa şöyle rahat. Hayır, kardeşimizin.
Bunun yolu nereden geçer kardeşlerim? Şimdi Allah-u Teala'yı unutan, ondan gafil olan, onun mesela dil, dili ile, kalbi ile, azaları ile Cenab-ı Hakk'ı zikre durmayan insan gaflette demektir. <laughs> Allah dostlarının bakış açısına göre gaflet bir Müslümanın, bir müminin aslında en büyük günahlarından bir tanesidir. Her an Rabbimizin tecellileri, isimleri, sıfatları, efendim aldığımız her nefes, hücrelerimiz, bugün şimdi makro alem deniliyor. Saniyede ışık hızıyla kainat genişliyor. Şimdi bu güç ve kudret karşısında hayran olmamak, hayrete düşmemek mümkün değil. Ee, bir de mikro alem var. İnsan kendine bir baksa, eli, gözü, hücresi, kalbi, şunu, her şeyimiz Rabbimizin sonsuz gücüne, azameti kibriyasına delalet ediyor. Bütün bunlara rağmen gaflete düşmek Zikir dediğimiz sırrı çözmemeye bağlı, çözememeye bağlı. Zikir nedir? Biz genelde zikri, efendim şimdi seccademizin başına oturacağız, tesbihimizi alacağız, bize verilen vazifeler varsa Estağfirullah diyeceğiz, La ilahe illallah diyeceğiz, Allah diyeceğiz, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceğiz. Bu var, doğru. Zikrin bir kısmı bu. Ama zikir kelime anlamı itibariyle dostlar, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman anmak ve hatırlamak anlamına gelen bir kavramdır. Ve Kur'an-ı Kerim'in en zengin, içerisinde çok böyle manalar yüklediği Yüce Rabbimizin en zengin manalar yüklenen kavramlardan bir tanesidir. Şimdi bugün hasreten kardeşlerim, Ra'd suremizin yirmi sekizinci ayet-i kerimesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Estağfirullah. Ellezîne âmenû, iman edenlere gelince. Şimdi iman edenler, biz elhamdülillah Rabbimize inanıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbimizin kulu ve Resulü olduğuna inanıyoruz. Ki bu yönüyle bu nimetin kadrini ve kıymetini hakikaten bilmek durumundayız. Böyle dünyalar verilse, paralar serpilse, bilmem araziler, katlar, yatlar verilse, iman nimetinin karşılığını hiçbir şey tutamaz. Hiçbir şeye denk gelmez. Bu iman o kadar önemli ki kardeşlerim. Biz tabii belki hazır bulduk. Çok böyle bir bedel ödemedik. O yüzden çok kıymetini belki bilemiyoruz ama böyle inanmayan insanlıkta kardeşlerimiz onlar bizim. İnanmasalar da insan olarak kardeşlerimiz. Onların haline baktığımızda efendim işte bu adam batılı, şu kadar parası var, bu kadar teknolojide şurada burada ilerlemiş ama iman yoksa yani şu tahta neyse, duvar neyse, halı kilim neyse öyle bir şey oluyor işte, olmuyor. Çünkü bir insana gerçekten en yakışan şey iman, Kur'an, İslam. Bunlar yoksa şimdi adam bakıyorsunuz yani ne bileyim işte getiriyor, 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 bir yerden sonra intihar etmiş gibi böyle kendini atsa, kurtulsa hiçbir şey, anlamsız bir hayat yaşıyor yani. Dolayısıyla iman hem bu dünyamız için hem ahiretimiz için hakikaten paha biçemeyeceğimiz bir değerimiz. Rabbimiz bundan mahrum etmesin. Bu iman edenlere gelince bunlar ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Şimdi onların kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olmuştur. Bugün dikkat edelim, çağımızın insanının bir numaralı sorunu nedir? Doyumsuz insanlar haline geldik. Hele şu pandemiden sonra alabildiğine bencilleştik. Aceleci insanlar olduk. Sabırsız insanlar olduk. Kendimizden başka insanları pek böyle düşünmeyen, hesaba katmayan bir yapıya büründük. Neden? Rabbimizin zikrinden gaflete düştüğümüz için. Rabbimiz bize efendim falanca kebabı yerseniz, falanca marka elbiseyi giyerseniz, şu marka araca binerseniz, eviniz şu kadar geniş olursa, şu kadar paranız olursa kalbiniz mutmaine erer buyurmamış.
Beni zikrederseniz bu kalbiniz itminan halini bulur. Hani Fecir suresinin sonunda ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey itminana ulaşmış, mutmain olmuş nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen Rab, Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak Rabbine dön. Bizim bütün ömrümüzün hasılası aslında bu. Bunu başarmaya çalışıyoruz. Rabbimiz bizden razı olsun. Biz ondan zaten razıyız. Başka bir yapacak şeyimiz yok. Bir de o sunacağı nimetler, cennet, cemalullah bunlarla Rabbimiz bizden razı olsun. Biz de ondan razı olalım. Rabbimize dönelim. Rabbimize dönmekten başka bizim içimizi huzura e, gark edecek başka bir şey yok. Şimdi gençlerimiz bakıyoruz elinde bir efendim kahve e, şişesi şu kadar böyle helki gibi, bizim eskilerden vardı ya, helki gibi bir kahve şeyi. Şimdi para veriyorsun, sıraya geçiyorsun. Bu sistem diyoruz. Dünyadaki sistem öyle bir tuhaf ki hem paranızı alıyor hem size hizmet ettiriyor. Böyle alay eder gibi, dalga geçer gibi, insanın aklıyla, kişiliğiyle alay eder gibi. Efendim ne içiyorsun? Bu içtiğin ne? Onu da bilmiyoruz yani. Ne içtiğimizi de bilmiyoruz. Ne yapacağız? Hava atacağız. Adam bir hafta diyor hocam yemek yemiyor. Efendim filanca marka bilmem kahve içtim diye hava atacak. Ya bu işte içimizdeki o boşluk var ya, bir arayış içerisinde hani nerede bu kalbi doyuracak? O bedeni doyurarak kalbi doyurmaya çalışıyor. Yanlış kardeşim. Kalbini doyurman için Cenab-ı Hakk'ı zikre, onu anmaya devam etmen lazım. Ela bi zikrillahi, dikkat edin buyuruyor Rabbimiz. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak ve ancak Allahu Teala'yı anmakla mutmain olur. Şimdi siz zahirde bakarsınız, böyle elbisesi kötüdür, böyle efendim kötü, bize göre kötü gibi düşünülen yerlerde yaşıyordur. Ya bu adam yalnız, biz öyle zannederiz. Ama Rabbimize öyle bir dostluk elde etmiştir ki, efendim Rabbimizin zikriyle öyle bir hemhal olmuştur ki, onun o hali e, dünyadaki en böyle e, hoşa giden nimetlere değişilmez. Deseniz ki gel şu katlarda yatlarda yat, şunları ye, bunları iç, o onları hiç umuruna bile saymaz. Çünkü Rabbimizin bir böyle ufacık bir tecellisi, zatına göre ufacık bir tecellisi insanın, müminin aklını başından alır. Ona göre küçük ama bize göre o tecelli ne kadar böyle paha biçilmeyecek bir kıymettedir. Dolayısıyla insanın kalbinin mutmain olması Cenab-ı Hakk'ı çokça anmasına bağlıdır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizi e, nasıl uyarmışlar yaşantılarıyla. Şimdi Efendimiz bir an Rabbimizden gaflete düşmeyi hani böyle gökten düşünüp parçalanmaya bedel bir e, ceza gibi e, görmüştü. Bir an. Ya Rabbi senden gaflete düşmeyeyim bak. Herkes küssün, sen bana küsme.
Ya.
Herkes sırtını çevirsin, sen bana sırtını çevirme.
Aynen.
Çünkü her an Efendimiz Aleyhisselam E, Rabbimizin tecellilerini künhüyle görüyordu. Müşahede ediyordu. O öyle bir halde ki hani sormuş ya Mevlana Hazretlerine Şems-i Tebrizi Hazretleri atının yularını tutmuş, demiş ki ey Mevlana söyle bakalım, ilk karşılaşmaları öyle biliyorsunuz. Söyle bakalım demiş. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mi büyük? Bayezid Bistami Hazretleri mi büyük? Demiş bu ne biçim soru ya? Birisi Allah Resulü aleyhisselam bir peygamber, birisi onun ümmeti, bu kıyaslanır mı? Allah Resulü aleyhisselam tabii ki büyüktür. E peki o zaman cevap ver bakalım. Efendimiz aleyhisselam hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki ben günde yetmiş defa, bir rivayette yüz defa Rabbimden bağışlanma diliyorum. Tamam, doğru. Bayezid Bistami Hazretleri de buyuruyor ki ene subhani ene şani diyor. Ma azama şani diyor. Kendimi tesbih ederim diyor. Benim şanım ne kadar da yücedir diyor. Şimdi kim büyük? Yani ifadelere bakılırsa sanki Bayezid Bistami Hazretleri büyükmüş gibi anlaşılıyor değil mi? Bu sorunun kitaplarda cevabı yok işte. Yani Mevlana Hazretleri kocaman Mevlana olmuş ama bu sorunun kitapta cevabı yok. Diyor ki ya ne bunun cevabı? Öyle cevap kolay verilmez. Ne var? Sen diyor şu varlık elbisesini bir çıkar bakalım. Şu kadar şiir yazdığım, bu kadar kitabım var, şu kadar ünvanım var. Onun Mevlana aslında sıfatıdır Mevlana Hazretleri'nin. Onun asıl adı nedir? Celaleddin'dir değil mi?
Celalettin Rumi.
Mevlana ilimde bir payedir yani. En üst seviye gelenlere Mevlana denilir. Şems Sivasi Hazretleri'nin bir sıfatı da Mevlana'dır yani. Mevlana Şemseddin Sivasi'dir. O ilimde bir en yüksek mertebeye geldiği için verilmiştir. Şimdi bu kadar ilim var, bu kadar varlık var, bu kadar benlik var. Bunun cevabı o kadar kolay değil. Neyse ahiri kelam diyor ki işte Efendimiz Aleyhisselam büyüktür. Neden büyüktür? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam günde yetmiş bin perde aşarak Rabbimize vasıl ilallah oluyordu. yetmiş bin perde. Şimdi o her yetmiş bin perde gittiğinde bir önceki makamı için, bir önceki hali için Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diliyordu. Bu yetmiş binin ardında neler var? Ha, Bayezid Bistami Hazretleri günde yetmiş perde gidiyordu. Ve şimdi o bir anda o fena fillah mertebesine gelince Rabbimizin tecellileri karşısında artık kendini kaybetti ve o konuşan Bayezid Bistami Hazretleri değil de ondan Cenab-ı Hak konuştu. Tıpkı Musa Aleyhisselam'ı Tur Dağı'nda bir ağacın kovuğundan seslenen Rabbimizin, Rabbimiz sesleniyor ama bir ağacın kovuğundan ses çıkıyor. Şimdi Bayezid Bistami Hazretleri o yetmiş perdeyi günde aşınca tahammül edemedi.
Elinde olmadan böyle bir söz ağzından çıktı. Şatahat diyorlar buna. Ama Efendimiz Aleyhisselam yetmiş bin perde gitmesine rağmen hala senin benim gibi yemeye devam ediyor, içmeye devam ediyor, kendini kaybetmiyor. Kim büyük? Allah Resulü Aleyhisselam büyük tabii ki. Peki nasıl oldu Efendimiz Aleyhisselam? E, elbette ki Allah Resulüdür o. Hatemun Nebiyyindir. Nebilerin sonuncusudur. İşte yaşantısına bakıyorsunuz. Şimdi üç gün visal orucu tutuyor Efendimiz. Ya Resulallah biz de tutalım mı? Hayır. Siz tutmayın. Çünkü ben yedirilip içiriliyorum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. O nimetlere bu dünyalık şu yediğimiz içtiğimiz şey değişilir mi? O zikrin tadı, Rabbimizle olmanın tadı değişilir mi? Şimdi Yüce Rabbimize kulak verelim işte. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe. Ey iman edenler, Allahu Teala'dan korkun, sakının. Efendim vel tenzur nefsun ma kaddemet li gadin. Her bir nefis yarın için ne hazırladığına bir baksın. Bu yani zikirlerimizden, tesbihatlarımızdan, alışverişimizde Rabbimizin hayatımıza hakim olmasından başka bir sermayemiz yok. Yedik, içtik, eğlendik, bunlar hep bunları zikrullahı çıkalım hayatımızdan, ne kaldı? İnnemel hayatü dünya laibun ve lehvun. Dünya hayatı bir oyun ve eğlence, o kısım kaldı. Halbuki her nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Vettekullah. Yine Allah'tan korkun. Yine Rabbimizi sevgisini kaybetmekten korkun. İnnallâhe habirun bimâ ta'melûn. Muhakkak kesinlikle Allahu Teala yaptığınız şeylerden haberdardır. Bakın yine bir bu ayet-i kerimemiz Haşr suresinin on sekizinci ayet-i kerimesiydi. Efendim Hadid suresinde de Rabbimiz şöyle buyuruyor. İ'lemû ennemel hayatü'd dünya laibun ve lehvun. Şimdi innema Arapçada hasır edatıdır. Yani ancak ve ancak demektir. Şimdi dünya ancak ve ancak nedir? Bir oyun ve eğlencedir. Başka ve zinetün ve bir süstür dünya hayatı. Başka ve tefahurun beynekum. Aranızda bir övünmedir dünya. Benim elbisem, benim eşim, benim çocuğum, benim arabam filan böyle karşılıklı bir övünme. Bu dünya başka bir şey yaramıyor işte. Ve tekâsürun fil emvâli vel evlâd. Mal ve evlatlar konusunda çoğalmadır böyle. Benim kabilem, işte bizim Elbeyliler, bilmem Zaralılar, öbürü yolda, yolun ortasından gidiyor, öbürü bilmem omuzu düşük oluyor. Böyle hep kendimizi bir yere yakıştırıyoruz böyle illaki. Kemesel gaysin a'cebel kuffari nebatuhu sümme yehicu feterahu musfarran.
Şimdi dünya hayatı hakikaten böyle değil mi? Şimdi kışın bakıyorsunuz, sonbahar geliyor, çiçekler dökülüyor, sararıyor, yok oluyor. Efendim e, kış geliyor, kainat bir kefene bürünüyor sanki. Orada bir ölüm hali, sessizlik yaşanıyor. Bahar geldiğinde tekrar böyle efendim bir canlanmalar falan oluyor. Şimdi dışarıdan bakan insanlar diyor ki bak ne mal var adamda, ne para var, ne evlat var, ne şöhret var, ne ünvan var, makam var, şu var, bu var. Ama sonradan bir bakarsın ki buyuruyor Rabbimiz sapsarı olmuş. Her şey geçmiş gitmiş. Adam memleketin sahibi olsa yani yiyeceği şu kadar bir mide, şu kadar. Onu da işte şekerim çıktı, tansiyonum çıktı, bilmem şu oldu, spora gidiyoruz, bilmem, yiyemiyoruz bile yani. Bu, bu böyle işte. Sümme yekûnu hutama. Sonra da böyle arkası kesik böyle hiçbir anlam ifade etmeyen bir şeye bürünmüş. Ve fil ahireti azabun şedid. Kafirler içinse ahirette şiddetli bir azap vardır. Ve mağfiretun minallahi ve ridvan. Müminler içinse bir bağışlanma, Allah-u Teala'dan bir bağışlanma ve onun rıza hali vardır. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı da böyle e, boş bir faydadan başka nedir ki? Rabbimiz soruyor. Boş bir fayda. Şimdi evet yiyoruz içiyoruz, biraz faydalanıyoruz. Biraz bazı şeyler hoşumuza gidiyor ama bu aldatıcı. Buna al, e, aldanmamak gerekiyor. Züyyine linnâsi hubbu şehevâti minen nisâi. Ali İmran suresinde Rabbimiz buyuruyor ki insanlara şehvetlerinin sevgileri. Şimdi şehvet deyince bizde böyle karşı cinse duyulan bir istek, arzu algılanıyor ama bu sadece o değil. Bak Rabbimiz buyuruyor ki minen nisai, kadınlardan karşı cins, tamam doğru bir istek, arzu. Bu da Cenab-ı Hakk'ın varlığının delillerinden. Başka sadece kadınlara şehvet yok veya erkeklere şehvet yok. Başka vel benine, oğullara, evlatlara da şehvetler var. Aman oğlum olsun, aman kızım olsun. Ya olsun doğru, helalinden, hayırlı değil mi? Anne babaya, vatana, memlekete, dine, İslam'a, Kur'an'a çok güzel. Ama olsun, evlatlarımız var. Ben şu kadar işte mal, mülk sahibi, evlat sahibiyim. Zaten geliyor ardından. Vel kanatiril mukantarati. Böyle tonlarca yığılmış altınlar, efendim süs eşyaları. Bak şu kadar altınımız var, gümüşümüz var. Minezzehebi vel fiddati. Zeheb altın anlamına geliyor. Fidda da gümüş anlamına geliyor. Vel haylil musevvemeti vel en'ami vel hars. Böyle salma atlar. Şimdi yarış atları var değil mi? Bir tane atı, yarış atını alsanız, satsanız yedi sülaleniz kurtuluyor. İşte asil at, bilmem ne at filan. Böyle onlar da insanın hoşuna gidiyor. Hayvanlar var, ekinler var insanı cezbeden. Zâlike metâ'ul hayâtid dünya. Bunlar dünya hayatının küçücük menfaatleridir. Vallahu indehu husnul meâb. Esas karşılık efendim Varılacak en güzel yer Allah-u Teala'nın yanındadır. Rabbimiz bir defa şöyle bize kulum senden razıyım dese, şu sayılan bütün nimetleri bir kenara koyun, bir kefeye koyun. Rabbimizin işte o radiyeten mardiye, efendim sen razı, Rabbin de senden razı olarak Rabbine dön. Buna değer mi? Vallahi değmez, billahi değmez. Şimdi bir şey anlatarak toparlayalım sohbetimizi. Bizim Sivas'ımızda bir Musa Nurullah Efendi var. Ulu Camimize yakın bir yerde. Şöyle biraz dizlerimizi çözsek hocam müsaadenizle.
Bağdaş kur hocam, rahat yok. Rahat otur ki hocam.
Musa Nurullah Efendimiz Ulu Camimize giderken bu Çeltek Baba Hazretlerinin kardeşi aynı zamanda kendisi. Çel evet, hamamın şimdi yeni bir kabir falan yapıldı oraya.
Hamamın arkasında. Hmm,
Şimdi Çeltek Baba Hazretlerini e, bir kardeşimizle ziyarete gittik. Bu kardeşimizin de biraz aile problemleri falan vardı. Efendim, işte hocam niye babam annem para kazanmıyor mu? Baksınlar bana, ben onların evlat, evlatları değil miyim filan. Genelde gençlerimizden böyle serzenişler duyuyoruz. Efendim o gece mübarek rüyasında diyor ki evladım sen niye annene babana böyle isyan ediyorsun? Anne baba, Rabbimiz ve kada rabbuke ella ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana İsra suresinde Allahu Teala sadece kendisine ibadet etmenizi hükmetmiştir. Ondan sonra da anne babaya ihsanda bulunmanızı emretmiştir. Allahu Teala'ya kulluktan sonra hemen anne baba onlara iyilik yapma. İşte beni bunlar dünyaya getirip gelmeme vesile oldular. Para yok, pul yok, sıkıntı var, evde huzursuzluk var. Diyor ki elinden tutuyor. Evladım gel bakalım diyor. Ben sana yaşadığım hayatı bir göstereyim dünyada. Diyor ki hocam ya insanın diyor bir lokma ekmeği olmaz mı hocam? Bir lokma.
ya.
Bir lokma ekmek yok. Böyle kırıntılarla filan diyor yaşıyor mübarek. Yıllarca hocam. Öyle üç gün beş gün değil. Şimdi biz hoşumuza gidiyor insanların itibarı. Diyor ki insanlar böyle hakaretler ediyorlar. İşte dışlıyorlar. Çünkü hani böyle elbisesine bakıyor üstüne bu, bu da kim filan gibi böyle. Hocam buna diyor bırak yıllarca tahammül etme. Ya bir an bu tahammül edilecek bir hayat değil. Dedi ki diyor evladım gel şimdi bir de kabrimi göstereyim mi diyor. Böyle elimden tuttu kabrin içine girdik diyor. Hocam diyor bana deseler ki bak sen şu anda öleceksin. O kabirde gördüğün nimetlere ulaşacaksın. Vallahi diyor dünyada bir saniye yaşamam diyor. Bak bütün dünyayı koy bir saniye yaşamak istemem diyor. Dedi ki diyor nasıl bu nimetler? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Beğendim efendim. Peki sen bunlara kavuşmak ister misin? İstemem mi?
Dedi ki diyor evladım biz şu anda Rabbimizden istiyoruz ki keşke Rabbimiz bizi dünyaya tekrar gönderse. O yaşadığımız sıkıntıların daha fazlalarını o dünyada yaşasa ama kabir aleminde, ahiret yurdunda Rabbimize daha yakın olsak. Rabbimizin yakınlığı böyle bir şey işte. O nasıl elde edilecek? O şu dilimiz, kalbimiz ve neticede azalarımız Rabbimizi zikredecek, Rabbimizi anacağız. E, çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede Estağfirullah fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Rabbimizin bizi anması, Rabbimiz unutur mu haşa? Yani ben siz beni zikredin ki ben size değer vereyim, bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Ya eyyühellezine amenu sta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, sabır ve namaz ile Allahu Teala'dan yardım dileyin. İnnallâhe ma'as sabirin. Muhakkak ki Allahu Teala sabredenlerle beraberdir buyruluyor. Rabbimiz dilimizi de, gönlümüzü de, azalarımızı da zikrinden mahrum etmesin.
Amin.
Dünya ve ahiret yollarımızı Rabbimiz aydınlık eylesin inşallah.
Amin.
Tabi bu meclisler işte bunlar zikir meclisleri. Şimdi burada kimsenin kimseden bir menfaati yok, bir beklentisi yok. Allah için bir araya gelen, Allah için birbirini seven, Cenab-ı Hakk'ın rızası için efendim e, buluşan insanlar, bu da bir zikir. Ticaretimizde Rabbimizin istediği gibi adımlarımız, bu da bir zikir. Eşimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun derdiyle ilgilenmemiz Rabbimizin emri, Efendimizin e, sünneti seniyesi, bu da bir zikir. Dolayısıyla zikir sadece bir tesbihe, sadece efendim seccade başına hasredilecek bir amel değil. Hayatımızın tamamı zikirle anlamlı kılınmalı. Yoksa böyle psikolojik sorunlar, bunalımlar, buhranlar, içinden çıkamayacağımız problemler peşimizi bırakmaz. O yüzden Rabbimiz bizi gerçekten zikrinden mahrum etmesin.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizleri layık ümmet eylesin.
Amin.
Yüce zatına bizleri layık kul eylesin inşallah.
Amin.
Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Amin.
Şu meclisimiz dolayısıyla Rabbimiz geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Makamlarını cennet eylesin.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a onları komşu eylesin.
Amin.
Bizlere de imanı kamil ve ameli salih üzere bir hayat yaşayıp bu güzel hal üzere kendisine kavuştursun.
Amin. Amin.
E, Firdevs cennetlerinde o sofralar başında buluşabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin.
Amin.
Hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda Rabbimiz helalinden edalar nasip müyesser eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Ve haseten bu meclisimiz dolayısıyla da Rabbimiz yağmuruyla, karıyla, efendim maddi manevi nimetleriyle bizleri taltif eylesin.
Amin. Amin.
Ee, rızasına ulaşan, sevdiği, seçtiği kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Amin.